Ya babuş açmamıştım. Ben F C'den paket açacağım. Bu arada ne oldu? Ha, telefon kapanmış. Sıkıntı yok kanka. Bir dakika. F C'de gördüğün gibi e, yüz dört genim. Bak. Kanka şimdi benim üç bin elmasım var. Mağazaya giriyorum. Şurada gördüğün gibi üç binlik paket var. Açıyorum. Özümle şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Verdim gitti. Kanka bundan bir şey çıkmıyor da. Açıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum. Hadi ya. Kötü bir şey bence. Yüzlük bir şey. Yüz birlik yok. Yüz birlik. Yüz birlik İto çıktı. Güzel. Yüz birlik. Uuu bir dakika. Kanka bir bakalım satılabiliyor mu? Yüz birlik İto satılamıyormuş. O Mascherano varmış bende. Ama Villas ne kadara satılıyor? yirmi on dokuz milyon az. Yok satmam. Uf kanser o. seksen iki milyona satılıyormuş aldığımız karakter. Şimdi şey yapacağız Ege Baba, şöyle kadroya girelim. S iki. İto'yu koyunca ne oluyor kanka? yüz birlik Ito mu, yüz birlik Villas mı? Kanka yüz birlik Villas, o yüzden Eto'yu yine yüz birlik. Neyse tamam kanka, görüşürüz.